Kaçın Gamze kaç Yağmur.
Aa, Hulusi iyi misin?
Hadi kalk.
Hadi kalk.
İyiyim, yok bir şey.
Aman sen de muhallebi çocuğu musun? Hemen ağlıyorsun.
Çok kötü düştü, görmedin mi?
Düştüm diye ağlamıyorum. Kalemim kırıldı diye ağlıyorum.
Aman alt tarafı bir kalem ne olacak?
Babam hediye etmişti ama.
Ne var yani baban hediye ettiyse?
Senin de baban bir şey hediye etseydi ne demek istediğimi anlardın Özge Hanım.
Yani.
Aptal muhallebi çocuğu ne olacak?
Ne oluyor çocuklar? Niye itişip kakışıyorsunuz?
Babacığım neredesin? Gel artık ne olur. Baksana herkes benimle alay ediyor. Ne olur babacığım gel artık, yalvarırım gel. Ne olursa olsun seni bulacağım babacığım.
Sonra da gördüğünüz gibi Hulusi'yi ittirip koşarak gitti öğretmenim. Biz de bir şey anlamadık.
Bu Özge'ye neler oluyor son günlerde? Söyleyin ona, odamda bekliyorum. Zaten projenizi bozduğu için iyi bir cezayı hak etmişti. Bir de bu üstüne tuz biber ekti.
Hı hı.
Babası yok ya, o yüzden böyle davranıyor bence.
Ay evet.
Ne yapalım yani? Bunun suçlusu biz değiliz herhalde.
Olsun Emre. Hadi gidip Özge'yi bulalım. Çok üzgündür şimdi.
Ya bana ne ya?
Hadi Emre, unuttun mu? Ödülü onun sayesinde kazandık.
Of, bıktım bu Özge'den, bıktım.
Hadi hadi yürü.
Bu değil. Bu da olamaz. Heh, Kanada yazıyor. İşte buldum seni baba. Kanada Ontario. İşte buldum seni baba.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç.
Gizli bir şey mi? Biz gelince sanki sayfayı değiştirdi.
Hiç de değil. Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Ya müdür odasında seni bekliyor.
Sizin projenize zarar verdiğim için bana ceza verecek mutlaka.
Umarım çok kötü bir ceza vermez.
Beni düşündüğün için sağ ol.
Hadi.
Yağmur ve Hulusi'nin projesine verdiğin zarardan ötürü sana büyük bir ceza vermek zorundayım. Çünkü bu yaptığın gerçekten çok yanlıştı.
Evet öğretmenim ama...
Özge'ye ceza mı vereceksiniz öğretmenim?
Ne yazık ki evet. Projenizi düzeltemeseydiniz bu ödülü de alamayacaktınız.
Ama öğretmenim bu ödülde Özge'nin de payı var.
Evet, Özge ilk projemizi bozdu, bu doğru. Ama sonra projemizi düzeltmemizde en büyük emeği o harcadı.
Ya kızım orası öyle olmaz.
Bir dakika Emre, bunun yeri burası.
Boşuna uğraşıyoruz. O kadar kötü kırılmış ki bu tamir olmaz.
Sızlanıp duracağınıza biraz yardım etseniz olmaz mı?
Biz ne yapıyoruz burada?
Yani.
Kendimi affettirmek için bana fırsat bile vermiyorsunuz.
Tamam tamam. Hadi yap bakalım nasıl olacak.
Bunun yeri burası.
Heh, öyle oldu.
Bunu tekrar yapıştırmamız lazım.
Ama arkası çok kötü olmuş baksana.
İnce bir şey lazım bize. İttirebileceğimiz bir şey.
Bu doğru mu Özge?
Doğru öğretmenim.
Demek hatanı düzelttin Özge. Aferin. O zaman bu durumu yeniden gözden geçirmemiz gerekecek.